Dalga dalga dalgalanır benim misalimde. Yüreği ıslanır bende, gönüller derde. Dalga dalga dalgalanıyorum, ahım bu derde. Evet sevgili kedim ağlıyor bakın. Bir gönül misali desen de bile, yar gözlerim yaş doluyor gül misalinde. Ağlama benim kuzum, neslin olur dilde. Yüreğim yanıyor dost dost bir canan ilde. Yoruldum günlerce mizacın bu derde. Benim gönlüm ahu derde, dalga dalgalanıyor. Yine yüreklerin anam benim misalimde. Ağlama benim kuzum, yavrum bu derde. Ağlama yavrum gözyaşına, kurban olurum sana. Ağlama ne olursun yüreğim kanlı yaşlarında. Sen üzülme kuzum, ben ağlarım yerine. Dalgalandı bağrım yandı senin bu derdine. Ağlama kuzum, yanma sen yanma. Ağlıyor yavrum bakın, gönlü acıyor.
Senin gönlün benle böyle seherdir yazım. Ağlama gönül sultanım, yine yanmaya. Sen üzülme kuzum, ben ağlarım yerine. Dalga dalgalanıyorum misali derde. Ağlama kuzum benim, sil gözyaşını. Sen ağlama kıyamam o güzel burnunda. Benim gözyaşlarım var senin tohumunda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kedim ağladı. Ben ne zaman türkü <laughs> söylesem böyle oluyor. Yaralıyım, yaralıyım. Benim bağrım karalıyım. Beni düşürenler utansın, gönül yarama. Sormayın olur içim yanar, ey dostun ağlama. Gözyaşına kurbanım senin yavru canım. Ağlama güzel kızım, ahiret yurduna. Kurban olurum seni yaradan Yüce Mevla'ya. Gözünden süzülür yaşlar akar yurdunda. Ay kurban olurum. Oh, nasıl ağlıyor. Yüreğim yanıyor, bağrım kanıyor. Benim kuzuma canım yanıyor. Ne gördün orada, ne gördün yavrum? Sen çok ağladın anam benim yurdumda.
Şu bakışlara bak. Şu santazana bak. Şu güzelliğe bak, şu gözlere. Allah. Kurban seni yaradana. Uy, hoşik. Kurbano. Oy, oy. Gel bebeğim gel. Hmm. Oh, kurbano. Ez kurbana taveke. Sana bir de dilemli oy oy söyleyeyim. Bak gözü yaşlı oldu. Lav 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 lav. Yavrum. Kızım. Sen niye ağlarsın? Ciğerimi yakarsın. Yüreğimi derin sızıya beni yakarsın. Gözyaşlarımı akarım. Sen ağlama, ben ağlarım seni yaradana. Şu gözlere bak, benim nur orada. Gözlerin akıyor yavrum, nasıl yaşlara. Ağlattı beni. Gözleri hep yaşlı oldu ha. Ne kurban. <laughs> Ay kurban ya. Babişkote. Ha gelin de ağlamayın hadi bak. Ben hep türkü söyleyince böyle gözleri doluyor. Oy. Gidiyorum. Gidiyorum. Ağlama kızım. Ben yanıyorum. Çare yokmuş halime, seni bırakmam canım kızım. Bu dünyada bana yoldaş, bu dünyada bana kardeş. Her gün ağlarım senin yolunda.
Gözde yaş silinir mi? Can kurban sana ya. Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Şu gözyaşlara bakıp da kimi